Ha, tamam. Ha, uçakta başladık.
Aa ben gelemedim ya.
Ben oyunun sesini de kısamıyorum. Skip mi yapsam, ne yapsam? Gerçi izlerler bunu, ben bir bekleteyim. Yemek var. Oğlumuz var yanımızda.
Uy.
Evet. Kaza falan oldu. Uçuyoruz ha. Oo, uçağın üstü gitti. <laughs> Bir adam fırladı üzerimizden.
Ben de geldim abi.
Şu an senin sesini duymuyorum. Oyun şu bitsin, sesini kısacağım. Oyunun sesini kısmıştım ama yine de fazla herhalde. Evet. Yere çakıldık. Değişik bir şekilde yere çakıldık. Oo, adam var yanımda hemen. Abicim bu çocuğumu götürdü.
Evet yamyam.
Aha. Diğer de mi yamyam yanındaki?
Yanındakini bilmiyorum mu? Ek, ek. Aa geldim.
Allah.
Yok bu benim be.
He, ben de onu diyorum işte. Oo, ellerim kan içinde. Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar The Forest oynuyoruz. Yanımda da Onur var. Infamous is back.
Selam.
<laughs> Oyuna girdik. It diyoruz herhalde. Alacağız mı her şeyi?
Al al al. Al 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 al.
Önüme gelen her şeyi alıyorum abi ben.
Yap.
Tamam. Sonuçta craft oyunu. Craft üzerine. Abicim buraya gidemiyorum. Aa, cep telefonum bile var.
Var var her şey var.
Enteresan. Bakayım sana şöyle tipini değiştirebiliyor musun yoksa kopya mıyız ikimiz de?
Değiştiremiyoruz. Ama sen çok fena. Dur bir dur.
Ha.
Bir S S al. Tamam.
<laughs> Abi telefonum hala niye ben şey e, ha close diyeyim, P'ye basarak. Telefon kapatalım. Senin silahın falan var. Bende daha yok herhalde. Ha, şurada alayım.
Al al.
Tamam. Aldım. X aldım.
Şu şunlara direkt vur bir tane açılsın.
Süper.
Al al.
Hani ne, neye vurdun sen öyle ya?
Valizlere. Yok yok bunlara.
Taşa vurdun.
Gel vur bir tane.
Ha, kutu.
Bana vurdun yalnız.
<laughs> Abi bir şey yok ki burada.
Görmüyor musun?
Ha, şurada bir tahta aldım. Şurada bir yeşil kutu mudur? Nedir bu? Uçak parçası mı yoksa? Evet, craft olayı var.
Tavşanı öldür.
Abi değişik bir şey oynuyor. Abi sen nerede tavşan görüyorsun? Ha, şurada.
Taşın içine girdi.
Aldım tavşanı. Yok, aldım ben.
Sen gel gel.
Etini aldım.
Bir yere
Abi sen tavşanlar nerede gördün ya? Ben anlamıyorum. Nasıl görüyorsun bu kadar hızlı?
yani.
Artık işi kaptın herhalde. Aa, taş var elimde. Taş aldım. Umarım baltayı atmadı taş alınca.
Yok, atmıyor hiçbir şey.
Abi üzerime bir şey mi geliyor?
I'ya bas, direkt baltaya tıkla alabilirsin.
Ha, inventory tamam. Değişik oyunmuş abi. Şeyden çok daha güzel lan. Stranded Deep'ten falan.
Aynen.
Stranded Deep'te hiçbir şey yok. Burada bildiğin ormanın içindesin ve orman çok zengin. Grafikler falan da üst düzeydi.
O gel gel. Ben tek orman yok. Ben karlı bir dağ buldum.
Geliyorum.
Oraya gittim. Oraya da yamyamlar geldi. Sonra öldüm.
Oo. E korunmak için bir şey yok mu? Yamyamlardan korunamıyoruz mu?
Ya var da tam o sırada yapamadım. Şimdi yaparız hemen.
Ha. Bir ev falan böyle. Ağaç alayım ben. Oo, ağaçlar güzel parçalanıyor. Parçalama efektler. Ha, alamıyorum. Herhalde fazla oldu artık inventory, alamıyorum.
Bakayım. Buldum galiba buraya.
Abi ben ha, tamam. Haritada sen herhalde bir tek yazı olarak çık. Aa, ceylan var burada.
Nerede ben göremiyorum.
Öldür öldüreceğim.
Gördüm.
Vuruyorum şu an. Öl. Öl artık. Ölsene.
<laughs> Ne yap? Geldim.
Öl. Abi nerede ki o? Parçaladım sanırsam. Şuradaydı.
Yerde ben alıyorum.
Ha ha şurada şurada bak, kayıp yere düşmüş ya burada.
Ben de burada duruyor.
Ben aldım abi. Full ner cebime attı herhalde, bilmiyorum. Inventory'de yer de yoktu. Ağaç alamıyorum en azından. Diğer şeyler alıyor da.
Gel gel benimle.
Ağaçlık yer kalmadı. Taş aldım. Taşlayayım. Biri gelirse taşlarım.
Orduyla gelecekler var şimdi.
Grafikler güzelmiş ya. Yağmur falan abi çok iyi.
Burası güzel.
Oo. Timsah mıydı o? Yerin içine girdi yoksa aldın mı sen onu?
Yok, aldım. Timsah değildi ya.
Ha.
Şey.
Abi suya taş atacağım dedim ama ileri atmıyormuş taşı. Ha sen bildiğin yüzüyorsun.
Aynen.
Aa, suda grafikler çok güzel. <laughs> Yalnız su altı pek güzel değilmiş.
Tamam tamam, getiremediler. Şuraya bir bakar mısın? Gel gel.
Geliyorum. Mızrak gibi bir şey vardı orada. Aldım ama sadece ağaçtı sanırsam.
Gördün mü?
Orası ooo, bildiğin şey la, burası cave gibi bir şey. İçine gidiyorsun.
Ama denemeyelim yani. Ben bir kere denedim, çıkamadım.
Nasıl gittin peki? İp mi attın aşağı?
Hayır, direkt atladım.
Oha. <laughs> Su mu vardı?
Yo, atlıyorsun ya direkt duvara yaslan. Yavaş yavaş iniyorsun. Ama
Ha abi o baklıymış o zaman. O olmamış.
bak yürüyünce kabul etmiyor. Burada sanki blokluyor seni.
Az önce tavşan vardı. Büyük taşın içine girdi gitti. Vuramadım. Ama güzelmiş abi ya.
Ha bak daha da burada.
Şunu atayım. Ha, karlı dağ dediğin.
Aynen. Galiba bir tane var. Map'i tam çözemedim ben de. Nereye kurulalım?
Bu suda sıcak su mu acaba böyle beyaz beyaz? Bir de su içinde balık falan var mı böyle ya da yaratık gibi?
Var var. Sen mesela mızrak aldın ya.
Abi kuşa vuracaktım.
O suda tutabiliyorsun, balık tutabiliyorsun.
Aha. Balık. Ha. Abi süpermiş bu oyun ya. Peki amacı ne? Kendini geliştirip böyle üst seviyelere çıkıp korunabiliyor musun rahat bir şekilde yamyamlardan?
Evet, bir de şey var. Ee, uçak düşerken bazı insanlar var, onları da bulmaya çalışıyor.
Ha onu onu sen bana söylemiştin, evet, ölmeyen insanlar da varmış diye. Ama gerçekten var mı yoksa sadece bir e, legend mi yani?
Ya ben ölülerini buldum genelde. Ama hani çok bulamadım.
Ha.
Bir tane falan buldum. O da yamyamlar. Yamyamlar seni öldürmüyor. Direkt kaçırıyorlar, bir yere götürüyorlar. Oradan geri geliyorsun. Ama ikincide ölüyorsun yani.
Ha, bir, bir kere bir şans tanıyorlar. Hadi bu seferlik bizdensin falan.
Aynen. Dur, kaplumbağa mı o?
Taş yani. Kaplumbağa kusura bakma, etin lazımmış ya.
Ölmüyor. <laughs>
Abi bildiğin içine sokuyorum ya.
Kaç kaç.
Öldü. Ha kayboldu. Ha. Kaplumbağa ver etini ver. Abi kafasına vuruyorum ben.
Aa, böyle bir şey daha güzel. Gel gel. Gel gel.
Öldü. Öldü. Öldü kaplumbağa.
Gel gel. Burada bir şey buldum. Ev gibi. Şimdi içi...
Abi ben kaplumbağanın içine gireceğim bence. Koruyacak sonra ben o. Olabilir mi öyle? O değişikmiş. Ayakkabı gibi bir şey bu.
Bu ne ya? Burada bir şey buldum ben. Ama giremiyorum. Girdim.
Aa, aha. O ne lan? Abi timsah var.
Nerede?
Abi hayvan gibi timsah var aşağıda. Bak bak şurada. Tam benim baktığım yere bak. Karşıda tam.
Evet.
Kaplumbağanın orada bak. Öldürsek saldırıyor mu? Timsahçım seni öldüreceğiz de biz.
Aa vuruyor vuruyor vuruyor.
Abi çok hareketsiz la bu.
Vuruyor bak. Tam ağzının orada dur. Aa,
Oha sana vurdum sanırım. Abi ben sırtından vuruyorum ama. Nasıl bir timsah bu, saldırmıyor da.
ölmez bence o.
Ölür ya. Kaplumbağayı öldürdük.
Bak bak.
Bu ne abicim? Öl lan.
Buna ne yapmışlar ya?
Öl. Öl. Et lazım.
Kaç kaç saldırıyor.
Abi bir tane daha geldi. Oo. Oo.
<laughs>
Altıma yapıyordum. <laughs> Bir an ağzını açtı geldi.
Bence
Abi bir de gözük gözükmüyorlar.
hemen bir yere kurulmamız lazım acil.
Aynen aynen. Şu bavulları da açayım. Ne var içinde bavulun merak ettim. Belki güzel bir şey. Aa, içime bir şey girdi. Topla. Evet. Süper.
Ama senin tip fena ya. Değişik. Ben nasılım tip olarak bak anlat.
Ee, nasılsın <laughs> bir anlatayım. Dur. Ee, kime benziyorsun? Ben Affleck'i biliyor musun?
Abi o muyum ya? Sen
Yabancı. Ona benziyorsun. Böyle onun sakallı tipi vardı şeyde filminde, e, Steve Jobs filmindeki. Öyle bir sakal var sende de.
ha sen daha değişiksin. Hitler gibi adamsın valla. Gö gözlük de var.
<laughs> Gözlük de var. Hitler kötü olmuş ama gözlük iyi en azından.
Ya bıyığı yanlardan biraz alsak tam Hitler. Tipe bak. Gel gel.
<laughs> Sen, sende full sakal bıyık hepsi var. Tam takım.
Bence şuraya bir yere kurulalım.
Kurunalım nasıl yapıyorsak yapalım hadi. <clears throat> Değişik bir dünyası var.
Aynen aynen.
Bu suyun yanında sudan yararlanabiliyor muyuz? Deniz mi bu? Normal su mu yoksa tuzlu mu tuzsuz mu?
Aha dur dur dur.
Aa, yamyam bunlar.
Gördüm sen. Bunlar şey tur atan. Turizm için gelenler. Tiplere bak.
Abi sen nasıl oturuyorsun öyle? Crouch olayı bende yok sanırsam.
C T R'de.
Ha, basıyorum. Ha, şimdi oturdu.
Neyse gel şuraya kurulalım.
Öl.
Ya gece de şeye geliyorlar böyle. Bakıyorlar. Mesela ilk gece bakıyorlar direkt. İkinci gene saldırıyorlar. Bir de konvoy olarak gelenler de var.
Hı hı. Yani nereye gidersen git yine buluyorlarım. Hep geliyorlarım her gece.
Aynen aynen. Ya her gece denilemez de.
Yani sürekli aynı yerde durmak mantıksız o zaman. Farklı yerlere taşınmak lazım her gün.
Yani mesela dağa dağ nerede kaldı?
Öyle mi oluyor?
Göremiyorum ben.
Şu ileride. Bak bak şu taraftalar. Dört kişi.
Gördüm gördüm. Şu tarafa kurulu.
Gördün mü? <clears throat> Nerede kuruyorsak da kuralım abi artık. Bakalım neymiş ne değilmiş.
Boğazım çok kötü ya.
Sen bir ilaç falan alsaydın.
Yok ya, ilaç kesmez.
Ne kesecek abi ilaç kesmezse? Antibiyotik falan mı alacaksın?
Vardı galiba.
İğne mi alacaksın?
Bence buraya atalım.
Atalım abi, çok bile gittik. Ha orada bir tane daha var. Oo, balıklar ölmüş.
Köpek balığı ne yoksa?
Yunus mu? Ha. <laughs> Yine sana vurdum.
Gel.
Abi rengi niye böyle bunun ya? Etini yemeyiz herhalde bu.
Yok.
Yer miyiz yoksa?
Yiyemeyiz. Ama şey var. Suyun altında direkt geliyorlar.
Hmm. Suyun altına dalıp öldürürüz o zaman birkaç tane köpek balığı.
Sanmıyorum. Çünkü Stranded Deep'ten daha şey saldırganlar.
Ya, ya doğru silahla olabilir bence. Sonuçta geliştiriyorsundur.
Aa bak burası güzel.
Bunlar ama onlar yapmamış mı? Yamyamlar yapmıştır bu evi.
Vallahi ben ilk defa görüyorum. O kadar oynadım oyunu. Herhalde yeni geldi.
Belki. Hadi bir yere kurulalım abi o zaman.
Tamam gel şunun ucuna atalım.
Aha o yukarıdan aşağı düştü, gördün mü bilmiyorum ama.
Ne?
Bir tane kutu şu önde durdu işte, şunların bir tanesi az önce yukarıdan düştü.
Yalnız ben şey buldum.
Az önce yani. Ha mod. Abi bir elektronik parça aldım ben.
Ben de ben de. Ondan bomba yapıyoruz.
Oo. Peki biz yamyamlara saldırıp onların şeyini basabiliyor muyuz, evlerini?
Evet.
İyi, öldürelim o zaman hepsini bombalayıp.
Ama biraz gelişince yaparız. Ben zıplayarak gidiyorum burada. Aynen.
Niye daha mı hızlı gidiyor?
Yani bana öyle geliyor ya da daha hızlı gidiyor. Yani ben acıktım.
Sağ taraftaki su herhalde değil mi? Soldaki acıkma olayı. Gerçi yok, soldaki su.
Aynen.
Ben de bayağı bir acıktım. Abi hadi nereye gidiyoruz ya? <laughs> Sen devam ediyorsun sürekli.
Buraya atıyor.
Hadi yapalım yapalım.
B'ye bas.
Tamam, oraya bir varayım senin yanına. Tamam. Bastım B'ye. Ee, ne yapacağız şimdi? Shelter mı yapmamız gerekiyor? Fire mı?
Shelter.
Hangisi önce? Shelter için diyor. Üstüne basıyoruz. Şöyle benimki manzara cam kenarı olsun abi.
Sen de at öyle bir yere.
Oo, E'ye basmamız lazım ha.
Aynen. Gel ağaç kesiyor.
Aha, malzeme yetmedi. Ben şu kocaman ağacı indireceğim. Her ağaç iniyor mu yoksa belirli ağaçlar mı?
Ya bu gördüğün ağaçların tümü iniyor.
Ha yo, iniyormuş.
Aha, bir de şu taraftan vurayım. Abi yoruldu benimki, vuramıyor.
Aynen aynen, böyle sallıyor hafiften.
<laughs> Aa, güzelmiş. Gerçekçiliği katmışlar.
Ya ben şey atıyorum ya. Hiç bir yemek ye.
Abi yiyelim yemek. Inventory'miz var. Soda içeyim, yemek yiyeyim. Pişmemiş et yesek ne olacak?
Vallahi ben hiç denemedim. Hep pişirip yedim.
Nasıl yiyoruz peki? Elimde şu anda.
Onu fire pit'e atıp şey çıkıyor. İşaret çıkıyor, ona direkt basıyorsun, o yiyor.
Oo, fire pit'se işimiz var abi.
Fire pit diyorum ya. Campfire de olur. Bak ben koydum oraya, taş falan lazım.
Abi ben et elimde kaldı. Suyu alıyorum ama içmiyor. Yemek lazım. Ne yiyeceğiz? Ot yiyeceğiz.
Kola.
Hiçbir şey yok.
Ne varsa artık hadi.
Neyse yine.
Ha, vurabiliyorum ben.
Hadi. Hadi abi indir artık şu ağacı ya. Ha, canım fullendi. İlaç aldım ben sanırsam.
Aa, yamyam gel.
Canım fullendi.
Seni seni yamyam sandım.
Ne? Oha lan.
Al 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 al.
Oo, abi Herküles modunda bunlar. Bildiğim bu kadar ağacı omuzumda taşıyorum şu anda. Çüş.
Atma. Direkt at.
<laughs> G'ye basmam gerekmiyor mu işte?
Aa, sen değişik yapmışsın. Sen daha değişik yapmışsın benden. Benimkine görüyor musun?
Evet, adamına göre farklı yapıyor galiba. Gördüğümüz terbiyeye göre falan. <laughs> Benim babam bana böyle öğretti falan. <laughs>
Senin o zaman logoya ihtiyacın yok. Ağaç maç.
Abi yetmiyor diyor hala. Bu ağaçlar lazım değil sanırsam. Küçük ağaç mı lazım?
Ha aynen.
Nerede? Onlar nerede?
Çubuk yani.
Küçükler nerede bulacağız? Otlardan da alayım ya. Ot da lazım. Oha. Arada bir dengesini kaybediyor. Niye böyle?
Vallahi
Of falan diyor. Of, hayat çok berbat. Şu yerdeki ağaçlardan parça çıkmıyor sanırım. Çıkmıyor. Ha sen bu tamam. Bunlar. Okey. Ha tavşan. Tavşan kardeş. Dur. Dur. Koşma. Kaçma. Abi arrow yok mu ya? Arrow yapsak şu tavşanı.
ya yaparız da
Lan tavşan. Dur. Dur la, et lazım. Hayatta kalacağız daha. Ya dur sen kendi başına kaç gün hayatta kalacaksın? Ha. Tamam.
bu video bir, bir saat sürer herhalde.
Aldım tavşancı. Tamam. Abi akşam oluyor. Vallahi karanlık basmaya başladı.
Hemen ben bir şeyler alıyorum.
Aa, şimdi.
Topla topla çabuk, ne varsa topla.
Aha o sen senmişsin. Ben de sen bir an yamyam sandım.
Aç.
Yam yam.
Ha bu arada öldürünce cesedini parçalayabiliyoruz.
Ağaç. Ne yapacağız onun cesedini parçalayıp?
Mesela hani cesedini taşıyabiliyoruz da bırakıyorsun bir yere. Diğer yamyamlar yiyor cesedi.
Yani zaman kazanmak açısından mı yoksa farklı bir mantığım var?
Aynen, zaman kazanmak. Ya da şey yapabiliyoruz.
Ha burada bir tane daha yaratık vardı yerde. Hmm, değişikmiş. Abi enteresan oyun. Evet benim ev tamamlandı. Senin eve de verelim biraz. Evet bir tane ağaç kaldı.
Oh Allah kahretsin.
Büyük bir tane ağaç.
Hızlı hızlı. Sen buraya atmadın mı? İki tane vardı. Aa var.
Attım ya, bayağı bir attım hem de.
Gel bir iki save et.
Nasıl yapıyoruz? Evde mi oluyor?
Yanına gel, C'ye bas.
Ha gördüm. Tamam etti. Bir şeyler karıştırdı, ses falan çıktı. Ee, herhalde şimdi fire yapacağız.
Aynen.
E yine küçük ağaç lazım.
Yalnız bir şey çıkarsa direkt gerile.
Oo.
Hani kaç. İkimiz alalım.
Tamam. Nasıl olsa save ettik ya.
Şu an bir şey yok gibi.
Ya vuramadı bir türlü. Vursana şunu.
Gel gel. Eve gel. Uyuyalım bence.
Heh. Tamam iki parça aldım. Oo çok karanlık oldu. Önümü göremiyorum. Basics'e girip öğrenebiliyorsun B'ye basarak diyor. Campfire için evet. Ağaç yetmedi. Hastalanıyor mu peki bunlar? Böyle soğuk oluyor hava falan tarzında. Abi ileride sarıyı görüyor musun? Karşıda tam şöyle bakarken.
Aynen aynen. Kontey şeyler var.
Bak sarı. Ne o?
Hmm, uçak mı bırakmış desek ne iç- içinde ilaçlar falan oluyor.
Allah Allah. Oo, yani faydalı şey orası bizim için. Güzel abi, sabah gidip bir göz atalım biz ona. Aa sabah da oldu. Saat iyi, hızlı ilerliyormuş saat dilimi.
Bakayım. Nereden bakıyorsun ona? Ben daha bu oyunda telefon açmadım biliyor musun?
Ya
Ha telefon açarak konuşabiliyoruz. Aç telefonu. Ne? Telefon muydu? Telsiz miydi? Neydi?
P'ye basınca telefon var sanırım ya. Saati göstermiyor gerçi.
Telsiz gibi bir şey var. Dur hemen açayım onu.
Hadi bakayım inventory'e. Telsiz. Heh tamam buldum. Talkie walkie.
Aynen.
Yalnız alamıyoruz onu.
Hangi tuşla alınıyordu ya? Onunla şey konuşuyorsun yani. Biz mesela
Bataryası var diyor. Press Q. Ha. Q'ya basıyorsun.
evet şey oluyor, eko oluyor şu anda. Oyundan konuşuyor.
<laughs> Oyundan basılı tutarak mı konuşmamız lazım acaba?
Duyuyor musun? Duyuyor musun?
<laughs> Geliyor la.
Evet. Evet.
<laughs> Değişikmiş abi, güzelmiş. <laughs> Vay anasını.
Bak bu çok güzel. Oyuna bir iki kişi daha alabilirdik de yani.
Ya benim arkadaşlardan herhalde bir tek sende vardı bu oyun. Sende varsa ekleyebilirsin, sıkıntı yok.
Dur bakayım çevrim içi.
Gather six. Abi ses geliyor. Duydun mu? Ha, kuşun sesiymiş.
Ben çok kuş değil. Bir şey koşuyor.
Yok, şıp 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 diye kanatlar geldi.
Ha. Hadi ya bir tane stick bulalım. Hadi bir, bir tane bir tane.
Ben
Aynen hadi.
ateş mi yakacağız? Ya daha önce deseydin ya gece gece.
Bir tane kalmış ama hadi.
Tamam. Tamam ben aldım.
Hadi go. Ben de aldım.
<clears throat> Go go go. Kim hızlı? Ha, sen daha öndesin. Tamam yaktık. Oh mis.
Hemen yemeği koy. Dur ben hemen koyuyorum.
At. C'ye basıyoruz. Tamam koydum bir tane.
Ben de koydum. Dur ben şu.
İki tane tavşan eti vardı galiba, bir de onun ona ek. O neydi? Az önce ben... Aa, yamyam geldi. Arkanda iki tane hem de. Bir tanesi var. O...
Bu arada ateşten korkuyorlar, onu söyleyeyim. Geliyor.
Ha, gelemiyorlar mı yani ateş varsa?
Ya geli biliyorlar da. Dur dur. Yemek yanmasın. Yemeğe de bakıyorum ben şu anda. Ay ye ye. Saldırdı mı?
Yo, bana saldırmadı.
Ben yanıyorum.
Ha.
Sen sen de yanıyorsun.
Yemeği alamıyoruz.
C'ye bas. Direkt C'ye bas yemeği ya. C.
Hala yanıyorum ben yalnız.
Ha, sen de.
Nasıl söndü? Ha, gitti. Kendisi sönüyor. Geldi. Lan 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 git. Git. Abi basitmiş ölmesi bunun.
Ya bunlar daha ilk gün sen neler gördün.
Ha, yakayım ben bunu.
G G bak gel buraya, bu tarafa gel, C'ye bas.
Kıçına senin.
Eğil. C diyorum, E'ye bas, E'ye bas.
Abi bir tane daha var arkanda, bak dikkat et.
Ben onu alacağım. Nerede?
Tamam pişti.
Yedin mi?
Aldım. Ee, yemedim. Inventory'den alayım. Ha tamam.
Dur ben şu cesedi şuraya bir bırakayım.
Herhalde bu mu acaba? Ha yok, bu değilmiş, bir dakika. Abi pişmiş olan hangisi? Ayırt edemiyorum ki ben şu anda.
Hayır, inventory'e gelmiyor. Direkt buraya koyuyorsun ya. Burada pişiyor. E'ye basıyorsun buradan.
Ha, otomatik yiyor mu direkt E'ye basınca?
Aynen.
Tamam o zaman. Yemişim o zaman. Abi sen yine yanıyorsun.
Aynen.
Neyse, inventory'de kalsın bu böyle. Evet arkadaşlar, burada bölüm bitiriyorum. Beğendiyseniz beğeni paylaşmayı unutmayın ve daha fazla bu oyundan gelsin istiyorsanız tabii ki de yine de yorumlarla belirtip beğenilerle desteklemeyi unutmayın. Ve bir sonraki arka videolarda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.